Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Oruçlunun iki sevinci vardır. Oruçlu için iki sevinç vardır. Arkadaşlar oruç illaki Ramazan ayında tutulmaz. Oruç her pazartesi, her perşembe tutulabilir. Sünnettir. Pazartesi neden tutulur? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam pazartesi doğduğu için tutulur. Perşembe günü de niye tutulursun? Ertesi gün cuma. Pazartesi, perşembe sünnettir. Tutulur. He, onun haricinde kandili vardır, Recep var, Şaban var, Muharrem var, Şevval var. Kardeşim bunlar da oruç tutuluyor. Faziletini çoğumuz farkında değiliz. Bir, iftar edince o iftarın sevinci de hiçbir şey yok ama değil mi ha arkadaşlar? Ah ah. Hele o yazın 17 saatte aman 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 aman. Suya bakar, <laughs> buradan meyve suyuna bakar, çorbaya bakar. <laughs> Neredeyse çocuğun tavuk olarak görüyorlar. Kardeşim açlık adamı her şey yaptırır. Açlık, susuzluk var ya, Allah muhafaza. Hakikaten acayip bir imtihan ha. Açlık, susuzluk çok acayip bir imtihan. Değil mi arkadaşlar? Maşallah. Değişik bir şey. İftar açınca oh, cos. Değil mi? Sanki böyle sıcakta başından aşağı soğuk su boşaltılmış gibi. O çorba yudumlayınca insana bir sevinç, mutluluk kaplıyor değil mi arkadaşlar? Bir tek ben mi seviniyorum? Siz sevinmiyor musunuz? <laughs> Manyaksınız siz. He, maşallah. Sevinin, sevinin. Çünkü niye? Sevinirsen daha fazla sevap var. Evet. Bazı şeyler var ya dümen. Ben 2 gün daha oruç tutarım ha, hareketlere bak. Artist misin oğlum sen ya? 3 gün daha yemesem tutarım ben diyor. Öyle hareketle. Ne lan? Cüneyt Arkın mısın sen? Ne öyle ya? Poz atıyorsun. Kardeşim saldıracaksın. Ezan hoca Allah Ekber deyince vurmaya dalacaksın. Yandaki adam bırakın lan ben yiyeceğim. Ya vurmayın da şimdi öyle. Niye? Ya Rabbi acıktım, muhtacım. Ben bu hurmaya muhtacım demek. Ya Rabbi senin nimetlerine muhtacım. Sen bu nimeti vermesen ben açlıktan ölür mü ya Rabbi? İşte bu. Bu mesaj Allah Celle Celaluhu'ya ulaşıyor ve o sevinçle beraber sevaplar katlanıyor. Bir bu. iki, ahirette Allah Celle Celaluhu mükafatını verdiği zaman. Çünkü oruçunun sevabını direkt Allah Celle Celaluhu veriyor. Niye? Ya bir insana Allah aşkına ya gece yarısı kaldırıp, normal bir zamanda ben size soruyorum. Normal zamanda eşiniz, ananız gecenin üçünde kalkıp sana tost yapar mı? Yapmaz. Börek yapar mı? Yapmaz. Çay koyar mı? Koymaz. Deli misin sen der. Ramazan'da kalkıyor, çayını koyuyor, çorbasını yapıyor, yemeği. Ya kebap yapıyor adam ya. Ben iki zeytini zor atıyorum ağzıma. Adam diyor ki, gece mangal yaptık diyor.
Neler neler börek açanlar, mantı açanlar, lan ne mübarek adamlar var. Ben onlara imreniyorum ama. Ben yiyemiyorum. Ben Ramazan'da gece kalktım işte karpuz yerim. İşte varsa makarna, süt, hurma, yat aşağı. 4 çeşit fazlasını yiyemiyorum. Ha, midemde biraz sıkıntı var o yüzden. Ama onun haricinde gerçekten yani takdir ettiğim insanlar var. Çünkü sahurda yemede sınır yok. Sünnette geçer bu. İftarda çok yemeyeceksin ama sahurda sınır yok. Ha, deve kes deve ye. Ama vakit yetmez yani. Siz kesmeyin şimdi. Evin ortasına deve meve kesmeyin yani. Neyse. Ahirette Allah Celle Celaluhu mükafatı verdiği zaman nerede geçiyor? Buhari. Geldik diğer meseleye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. 40 gün. Arkadaşlar iyi dinleyin burayı. 40 gün. Şimdiden niyetlenin. Sağlam niyet. Faziletini şimdi söyleyeceğim. 40 gün. 5 vakit namazına. Başka bir rivayet de var. Ama sahih rivayette 5 vakit namazına. 40 gün boyunca 5 vakit namazına camide, cemaatte devam edene hoca Allahu Ekber, Allahu Ekber yetişecek. Ha ne olur? Niyetten de atıyorum işte aksilik oldu, kaza oldu, bir şey oldu. Eyvallah onun haricinde. Gevşek gevşek de nasıl yetişirim? Buna yok. 40 gün boyunca 5 vakit namazına hoca Allahu Ekber, Allahu Ekber peş peşe. Kim 40 gün namazını böyle kılarsa Allah Celle Celaluhu ona iki beraat verir. İki beraat ne demek? O iki şeyden kurtulur. Bir, münafıklıktan. Allah Allah. Sana bir şey söyleyeyim mi? Münafık Ebu Cehil'den daha aşağıda. Münafık Firavun'dan daha aşağıda. Münafık Nemrut'tan daha aşağıda, biliyor musun arkadaşlar? Niye? En azından Nemrut diyor ki ben gavurum. Firavun diyor ki ben gavurum. Ama münafık ne diyor? Elhamdülillah. Müslümanız diyor. Arkaya geçince lan bu bıktım lan bu Müslüman oyunu oynamaktan. Var mı? Çok. Çok. Allah Allah. İşte bundan beraat alır. Arkadaşlar münafıklık bizde de olur ha. Niye biliyor musunuz? Şeytan sana bir namaz kıldırır. Üf, bir namaz kılarsın var ya. Hazreti Ömer gibi namaz kıldırır sana. Bak. Ondan sonra ne oldu biliyor musun? Şimdi lan der sen geçen gün Hazreti Ömer gibi kıldın. Lan şimdi sen kendin gibi kılarsan bu sefer ne diyecekler? Ulan bu geçen sefer nasıl 10 numara namaz kılmıştı. Vesvese vermeye başlar. Şu namazı adam gibi kıl bak beğensinler, desinler. Bu sefer iş neye döner? Desinler, görsünler, beğensinler. Onlar için kılmaya başlarsın. Onların yanında ham sofu, böyle takva. Ama onlar olmayınca yalap şalap. Bu da münafıklıktır. Dikkat edin, öyle münafıklık öyle hafif bir şey değil ha. Bir, münafıklıktan beraat. İki, cehennemden beraat. 40 gün niyetlenin, Allah için söylüyorum. Camiye, cemaate gitme imkanım yok. Çalışıyorum, fabrikadayım, iş yerinde namazı zor kılıyorum. 40 gün boyunca yanına bir tane adam al, niyet et. 40 gün.
Bir tane de para ver adama. Teklif et. Evet. Rüşvet de mi? Rüşvet de değil lan, ne rüşveti? Rüşvet de olmaz o iş. Ama kardeşim hani adamı zorlayın. Gel kardeşim de gel ya, sevap var da ya. 40 gün boyunca bunu yapın. Şimdi hemen hanım kardeşler alttan yazıyor bize ne var diye. Hanımlara da müjde var. Evet. Bu aynı müjde hanımlara da geçerlidir. Niye? Bu niyetle. Bu hadisi duydu hanımefendi. Ne yapacak? 40 gün boyunca. Ey gidi hanımlar. Arada özel halleri var. Yapacak bir şey yok. Niyetten kazanacak. Niyetten kazanır. Ama sağlam niyet ha. Sağlam niyet. İnşallah diyoruz. Yani hadis-i şerifte cami cemaat var ama hanım kardeşler de Rabbim Celle Celle mahrum bırakır mı? Bırakmaz. Allah Celle Celle kullar arasında ayrım yapar mı? Yapmaz. Şimdi zaten bir kadın 5 vakit namaz kılıyorsa, özel günlerinde kılmıyorsa aynı hesap yazılıyor mu? Yazılıyor. Kazasını yapıyor mu? Yok. Nasıl oluyor iş? Oluyor işte. İşte hanım kardeşlere sesleniyoruz. Sen de kardeşim niyet et. Bu hadis duydun. Hanımlara müjdemiz olsun bu. 40 gün boyunca. 40 gün boyunca ama hanımlar, hanım kardeşler, hoca Allahu Ekber, sen Allahu Ekber. Ne demek? Ezan biter bitmez ezanda hanım hazır olacak. Ezanda hanımefendiler, bayanlar hazır olacaklar. Hazır olacaklar ki ondan sonra ne olacak? Hemen Allahu Ekber. Hanımefendi namazını kılacak. Şimdi çocuk yaramaz, bulaşık, bulaşık, çamaşır, çocuk beni alakadar etmez. Ayarlayacaksın kardeşim. Sağa sola giderken, gezmeye giderken çocuğunu nasıl ayarlıyorsun? Sen bilirsin, ben sadece tavsiye ediyorum kardeşim. Hanım kardeşlere söylüyoruz. Ama erkekler için de bu müjde büyük bir nimettir demedi. Demeyin. Ben Allah için uyarıyorum. Allah için ikaz ediyorum. Ne dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? 40 gün boyunca kim? Ha bak bunun rivayetinde hani burada hani sabah ve yatsı da var ama şimdi sabah ve yatsının önemi aslında vurgulamak şöyle. Efendim, yani aslında bu hadis-i şerif başlı başına yeter. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Sabah ve yatsı namazı münafığa ağır gelir. Eğer ki sabah namazına ve yatsı namazına kalkamıyorsan sen de bir böyle bir münafıklık alameti, münafıksın demedim. Ama bir yokla kendini, bir toparla ya arkadaş nasıl yapıyorum ben bunu ya? Çünkü arkadaşlar şimdi bazı takvalı kardeşler var. Yatsıyı geç kılmak diyor sünnettir diyor, ben geç kılacağım. Arkadaş zamanında kıl bak. Ben sana söylüyorum. 15 dakika sonra adamın göz kapakları aşağı iniyor. Kepenk gibi hem de. Öyle. Hiç mi denk gelmediniz be? Şu yatsı namazını olur yolda olursun, izli olursun yetişemezsin. Eve bir geliyorsun kardeşim. Anam gözü adamın açılmıyor ya. Bize de oluyor kardeşim ya. Yok, bazen yolda olursun, izli olursun, hasta olursun, yetişemiyorsun. Tam vaktinde kılamıyorsun, bir şey oluyor. Arkadaş saat oldu 10, 10.30, 11, göz kapakları iptal. Sen az önce Gollum gibi geziyordun evin içinde. Gözler kocamandı. Ne oldu sana? İşte şeytan fırsat vermez. Ezan okunur okunmaz kılın. Hanımlara da söylüyorum, erkeklere de.
He kardeşim sen evliya gibi adamsındır. Ben sıkıntı yok. Ben 12'de de kılarım. 2'de de kılarım. Maşallah diyeyim. Ne diyeyim mübarek, Allah nazardan saklasın ya. Amin. Evet. Bu müjdeleri de inşallah siz güzel kardeşlerimize verdiğimizi umuyoruz.